Bizim de ihracat tarafında Avrupa ile ilişkilerimizin bizim işte kur vesaire dengeler nedeniyle ve Avrupa'da yaşanan resesyon nedeniyle Avrupa ile istediğimiz ihracatı yapamamamız Amerika gibi belirli büyüklükte alternatif pazarlara daha ciddi yönelmemizi beraberinde getiriyor. Dolayısıyla Amerika'da işlerin çok iyi gitmemesi tabii ki dünyanın geri kalanı kadar bizim için de çok önemli. İkinci önemli gelişme ise Japonya'da yaşananlar. Japonya'da uzun bir zamandan beri devam eden negatif faiz sarmalının artık yavaş yavaş istenilen enflasyonu, istenilen ekonomik büyümeyi yaratmasıyla beraber çıkılması. İşte 2007'den sonra ilk defa faizleri negatiften 0.1'e çektiler. Şimdi geçtiğimiz hafta 0.25'e çektiler ve faiz arttırmanın devamı sinyalini verdiler. Tabii bu ortalığın tamamen dağılmasına yol açtı. Herkese merhaba, ben Serdar Pazı, QNB Finansinvest için hazırlamış olduğum Yatırım Gündemi programına hoş geldiniz. Bakıldığı zaman hem piyasalar hem global ekonomi anlamında çok farklı dönemlerden geçiyoruz. Geçtiğimiz hafta Cuma günü Amerika'da gelen tarım dışı istihdam verisi, Japon Merkez Bankası'nın faiz kararı, İsrail-İran arası artan gerginlik, buna Türkiye'nin katılıp katılmaması gibi farklı değişkenlerle piyasalarda oldukça yüksek bir volatilite yaşandı. Dün biz bu yayını tabii ki çarşamba günü çekiyoruz. Pazartesi günü özellikle yaşanan hareket kara pazartesi olarak adlandırılır mı diye 1987'ye bir gönderme yapıldı. Dün de bakıldığında aynı hengamenin büyük ölçüde devam ettiğini gördük. Tabii bu yaşananları aslında, yani neden bunları yaşadığımızı tabii Türkiye'de yaşayan, TL varlıkları üzerinde ağırlıklı olarak yorum yapan biri olarak Türkiye'deki bizim yaşadıklarımızı aslında 3 kalemde özetlemek mümkün. Bunlardan ilki Amerika'daki tarım dışı istihdam verisi. Amerika'daki tarım dışı istihdam verisi beklentilerin altında geldi. İşsizlik oranı 4.1 beklenirken 4.3 geldi. Bu Amerika'da artan bir resesyon fiyatlaması, yani resesyon herhalde olmayacak, Fed bu işi iyi kotardı, iletişimi iyi becerdi şeklindeki yaklaşımı aslında bir miktar altını oyan, belki de ana senaryo olmaktan çıkartan bir hareket. Ama tabii Amerika'da şöyle bir durum söz konusu, çok kısa sürede çok aşırı fiyatlanıyor. Yani tek bir veriyle böyle son gelen verileri hatırlayalım. İşte ISM tarafında bakıldığında 50'nin üzerinde özellikle hizmet tarafında okumalar. İkinci çeyrek büyüme verisi 2.8 geldi. Yani konut piyasasında, perakende satışlarda, gelen şirket bilançolarında öyle bir inanılmaz istihdam kaybı söz konusu değil. Yani bu resesyona giren bir ekonomi sinyali değil ama orada her şey Senaryolar, o senaryolara verilen ağırlıklar, işte resesyon ihtimaline o senaryoya verilen ağırlık %5'ten %10'dan %20'ye 25'e çıkınca bir anda VIX korku endeksi 20'lerden 60'lara çıkıyor. Aşırı fiyatlamalar görülüyor. Fed bu hafta içinde toplanacak, acil faiz indirecek, işte 50 de yetmez 100 yapalım gibi artık komplo, felaket senaryoları dillendiriliyor. Tabii ki şunu unutmamak gerekiyor. Fed daha geçtiğimiz hafta çarşamba günü akşam faiz kararını açıkladı. Yani Eylül'e kadar oradan öyle anlamlı bir değişiklik olması söz konusu değil. Bunu daha ziyade fonların Fed'i biraz daha indirimlerde cesur davranmaya itmesi olarak ben düşünüyorum. Yani Eylül'de indirim yaparım ama Kasım'da yapmam, belki Aralık'ta yaparımdan her toplantıda en az 25, belki ilk bir iki toplantıda 50 indirim yapmalısın noktasına getirmesi ve buna doğru yaşanan hareketler olarak özetlenebilir. Tabii Amerika bizim için neden önemli? TL varlıkları için neden önemli? Amerika dünya ekonomisinin tam anlamıyla dörtte biri. Yani bizim de ihracat tarafında Avrupa ile ilişkilerimizin bizim işte kur vesaire dengeler nedeniyle ve Avrupa'da yaşanan resesyon nedeniyle Avrupa ile istediğimiz ihracatı yapamamamız Amerika gibi belirli büyüklükte alternatif pazarlara daha ciddi yönelmemizi beraberinde getiriyor. Dolayısıyla Amerika'da işlerin çok iyi gitmemesi tabii ki dünyanın geri kalanı kadar bizim için de çok önemli. İkinci önemli gelişme ise Japonya'da yaşananlar. Japonya'da uzun bir zamandan beri devam eden negatif faiz sarmalının artık yavaş yavaş istenilen enflasyonu, istenilen ekonomik büyümeyi yaratmasıyla beraber çıkılması. İşte 2007'den sonra ilk defa faizleri negatiften 0.1'e çektiler. Şimdi geçtiğimiz hafta 0.25'e çektiler ve faiz arttırmalarının devamı sinyalini verdiler. Tabii bu ortalığın tamamen dağılmasına yol açtı. Şimdi carry trade tüm dünyada 20 trilyon dolar civarı olduğu tahmin edilen bir işlem türü. Düşük faiz biriminden borçtan yüksek faiz ödeyen para birimine yatır. Dolayısıyla yen burada çok iyi bir alternatif, aynı İsviçre frangı ya da farklı para birimleri gibi. Ama derinlik olarak tabii ki yen en fazla kullanılan 5-6 trilyon dolar olduğu tahmin ediliyor. Şimdi burada ben eğer yatırım yaptığım para biriminde, bu dolar olabilir. Dolarda Fed değil mi, faiz indirimlerini planlıyor ve oradan alacağım nema, yani ben parayı çünkü oraya yatırdım, oradan faiz geliri elde ediyorum. O nemanın ileriki dönemde azalacağı ortaya çıkıyor. Şimdi bu tarafta da borçlandığım, yani o borcu vade sonunda geri ödemekle yükümlü olduğum para birimindeki ödemek zorunda olduğum faizin artacağı bilgisini alıyorum. Yani aynı anda hem getirim azalıyor hem giderim artıyor. Bunun olduğu yerde işte bu tam anlamıyla teşbihte hata olmaz. Böyle züccaciye kırılacak eşyaların olduğu bir dükkanda fillerin, hani filler burada büyük yatırım bankaları, büyük hedge fonlar olabilir. Birbirlerini ezerek çok dar bir kapıdan çıkmaya çalışmaları, bu sırada ortalığı kırıp dökmeleri gibi adlandırılabilir. Ama Japon Merkez Bankası hemen piyasaya müdahil oldu ve yaptığı açıklamayla dedi ki ben piyasalar bu durumdayken faiz arttırımlarına devam etmem. Dolayısıyla benden çok fazla piyasayı bozacak bir hamle beklemeyin. Yani bir anlamda yanlış anlaşıldım. Aslında ben o kadar da şahin değilim mesajını verdi ve buradan yaşanan sakinleşmeyi Japon endeksi Nikkei'de %10 toparlanma, bugün de tepki hareketinin devam ettiğini görüyoruz pazartesi sonrasında. Dolayısıyla orada nispeten sular şimdilik duruldu. Üçüncü belki de salt bizi biraz daha fazla etkileyen faktör ise tabii ki İsrail arası gerginlik. İşte İsrail-Hamas arası yaşanan savaş durumu. Ondan sonra İsrail'in tüm dünyanın neredeyse yaptığı çağrılara tamamen kayıtsız kalarak bildiğini yapmayı sürdürmesi, işte Netanyahu'nun Amerika'da kongrede yaptığı konuşma, Amerika'nın desteği vesaireyle beraber işte İran'da yaptıkları suikast, işte Lübnan, Arap coğrafyasında, Orta Doğu'da yaptıkları. Şimdi bunlara karşı İran'ın verebileceği bir yanıt ve buradan sonra hani Türkiye'nin burada nasıl bir konumda olacağı, iki hani İsrail-İran arası bir gerilime nasıl İsrail Amerika tarafından destek buluyorsa İran'da işte o Şangay Beşlisi kapsamında Çin'den, Rusya'dan filan bir destek gelir mi? Yani Orta Doğu'da bize nispeten yakın bir coğrafyada bir daha düşük yoğunluktan yüksek yoğunluğa, geniş coğrafi kesimi kapsayan bir savaş durumu olur mu? Olursa da Türkiye burada nasıl etkilenir ya da bu olayların neresinde yer alır? Şimdi bunu tabii kestirmek çok güç ama piyasa reaksiyonu açısından sadece bakacak olursak tabii ki bir jeopolitik değerlendirme yapmak o konunun uzmanlarına daha ziyade yakışır ama maalesef Orta Doğu'da yaşanan gelişmelerde Borsa İstanbul sanki hani çok yakınındaymış gibi geçtiğimiz dönemlerde de buna benzer yaşanan gelişmelerde hep negatif reaksiyon verdi. O yüzden hani orada tam anlamıyla bu iş hani işte İran bir şey yapar, İsrail misilleme yapar ama diğer ülkeler çok fazla karışmaz, bulaşmaz noktasına dönene kadar Borsa İstanbul'da jeopolitik risk priminin maalesef devam etmesi söz konusu bir. En azından bizi hani yıl sonunda 12.500-13.000 endekse götüreceğini düşündüğümüz yabancı yatırımcı, şimdiye kadar çok fazla gelmeyen, yani son aylarda bakıldığında 2 milyar doların üzerinde yabancı çıkışı var. Yani en azından bunun geri gelmesi, belki biraz daha öteye gitmesi, long only, yani Türkiye'ye birkaç yıllık, belki 5 yıllık bir hikayede, perspektifte yatırım yapacak olan fonların gelmesi şu ortamda nispeten daha düşük ihtimal. Çünkü dediğim gibi yani hem kendi ana karasında işte İngiltere'de de mültecilerle, göçmenlerle mesela yaşanan olaylar var. Belki onlar o kadar basına sirayet etmiyor ama bir risk iştahında bozulmayı da beraberinde getiriyor. Türkiye'nin CDS'i eğer 300'e geldiyse, hani salt Orta Doğu değil tabii ki. Yani bunun içinde Fed'de var, Japonya'da var, Avrupa'da yaşananlar da var. Genel bir gelişen ülke risk priminde bozulma var. Dolayısıyla bizi gerçekten hani düzlüğe çıkartacak. Şimdi endeks açısından aşağıda ben 9700'leri, yukarıda 10.300'leri önemsiyorum. Yani 9700 aşağı yönde geçilirse çok daha Sert bir satış baskısı belki 9200-9300'lere doğru söz konusu olabilir. 10.300'de aşıldığı noktada kısa vadeli aşağı yönde kırdığımız ortalamaların işte Fibo düzeltme seviyelerinin geçtiği 10.800'lere doğru kuvvetli bir hareket. Yani şu an öyle bir %5'lik bandın içerisindeyiz ki kabaca 9700 1300 olarak onun kırıldığı yönde bir %5 hareket daha olması yüksek ihtimal olarak adlandırılabilir. Dolayısıyla piyasada hani Fed kaynaklı risklerin nispeten azaldığı, Japonya kaynaklı risklerin nispeten şu an için ortadan kalktığı ama jeopolitik kaynaklı risklerin bizi bir süre daha meşgul edeceği bir denklemin içerisindeyiz. Sizlerin de gördüğü gibi işte gelen şirket bilançoları, yabancılar tarafından, kredi derecelendirme kuruluşları tarafından vesaire gelen açıklamalar, işte Merkez Bankası ne zaman faiz indirir falan, bunların çok fazla etki edemediğini görüyoruz. Çünkü bu üç ana faktörden en az ikisi şu an masada. İşte Japonya dediğim gibi sakinleşti. Amerika Fed beklentisi belki daha kısa sürede sakinleşebilir ama jeopolitik tansiyon tam anlamıyla sönümlenene kadar Borsa İstanbul tarafında çok iyimser beklentilere girmemek gerekiyor. İyimser beklentilere ne zaman girelim? 10.300'ün aşıldığını gördüğümüzde girelim. O zaman 10.800 belki yeni tarihi zirve 11.252'ye doğru bir hareket söz konusu olabilir. Evet, bugün sizler için piyasadaki risk unsurlarını özetlemeye, onların altındaki detayları analiz etmeye ve ne olursa buradan çıkarızı derlemeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diyorum.